Dostlar merhabalar. Bugün başta da göreceğiniz gibi oda turu yapacağız. Yani oda vlogu diyecektim az daha ama oda vlogu biraz saçma olur. Yani odanın nasıl bir vlogu olabilir? Olamaz. Neyse, oda turumuzda şöyle bir şey yapacağız. Ee, bir kişisel odam var. Bir de oyun odam, yani hobi odam var. O yüzden hazırlıklı olun. Ee, yanınıza çayınızı, kekinizi alın ona göre. İzleyin. <laughs> Şimdi ilk olarak e, kişisel böyle kişisel odama girdiğim zaman şöyle bir görüntü karşımıza çıkıyor. Birazcık dağınık mesela. Burada koskocaman hoparlör var. Sonra burada bir tane Hello Kitty'li kar küresi var. Hem de ışıklı. E şimdi e, malum yani odada birçok kız arkadaşım, birçok <laughs> kız arkadaşımın hediyesi var. Bu yüzden yani şaşırmayın pembe şeyler gördüğünüz zaman. Ben alıştım yani. Böyle çalışma masam var. Ne zaman en son çalıştım bilmiyorum ama çalışıyorum işte. Yani bazen. Sonra birkaç tane kitap var. Bunların bazıları ödev kitapları, bazıları okuma kitapları. Ee, bir ara şunu incelemiştik. yirmili Hot Wheels seti. F F seti, dioraması. Burada küçük mini çöp kutum var. Burada Harry Potter Honeydukes, e, kupası var. Kırıldı bakın. Bu da yeni, e, şeyim. Yeni parfüm dostlar. Gerçekten mükemmel bir parfüm. Şu ana kadarki izlenimim müthiş. Yves Saint Laurent'in, e, klasik parfümü. E D P versiyonu bu arada. E, burada Zara parfüm. Sonra burada birkaç tane Hello Kitty şeysileri var. Bunları tamamen meraktan aldım dostlar. Bunlar şeyden değil. E, kız arkadaşımdan değil. Kendim aldım. Çok tatlılar. Bayağı tatlılar. Bunları ileride büyük ihtimalle hediye ederim kız arkadaşıma. Sonra burada şöyle güzel bir köşe var. F-, farklı bir havası var buranın. Matara falan var. E, motosiklet var. Bunları önceki videolardan görmüşsünüzdür. Bunu da incelemesini çok önceden yapmıştım. Gitar var kullanılmayan. Yeni aldığım şapka var. Yarın giyeceğim kostümüm var. <laughs> Yani şey. Burada öpücüklü tişört var. Öpücüklü tişört. Sonra böyle ışıklı dolabımız var. Harika. Çok fazla araç var. Buradan inceleme yapmayacağız. Yani en azından bu videoda çok uzar çünkü video. Burada yaklaşık üç yüz üç yüz elli tane araç var. Hiç öyle bir şey <laughs> girmeyelim. Ee, sonra burada birazcık araçlarımız var. Bunları, e, hobi odasına yerleştireceğim. Sizde yerleştireceğim. Şöyle hemen alalım. Bunlar şu dartlara takılıydı. Bir şekilde taktım ama.
Sonra şunları şöyle alalım. Şöyle. Bakın şu şekilde taşıyabilirsiniz bunları. Ama siz yine dikkatli olun. O kadar kolay değil. Ha bu arada bir şey, dart var dostlar. Çok mantıklı bir şey. Bayağı kullanışlı bir şey. Siz de e, bence yapın. Eğer dart seviyorsanız, hoşunuza gidiyorsa. Şuradan halının sonundan atıyorum. Piu, piu, atıyorum ve ara sıra kendi kendime oynuyorum. Şimdi burayı kapatıyoruz. Sırada hobi odası var. Ta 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 tam. İşte gördüğünüz gibi hobi odam. Ee, işte yine yani konuşmaya gerek yok. Tamam, bu ondan değil. Bu bayağı evin battaniyesi. Yıllardır bu evde yaşamını sürdürüyor. Sonra burada seksen araçlık bir raf var. Üstüne kutuları. Ee, <laughs> sonra yine araçlar var. S T H'ımız var. Geçen günlerde incelemesini yapmıştık bunun da. Şöyle. Şöyle. Ee, sonra yepyeni kaydımız var. İşte bu şekilde bunları inceleyebiliriz. Yusuf Sami Uçar'dan sağ, şey çaldığım eski bin var. Böyle eski bin var. Dört. Kırmızı araçları şöyle dizdim. Bolivar seti var burada. Burada bir tane daha Bolivar seti var. Ya bu gerizekalı niye böyle olmuş? Bazıları yamulmuş. Neden yamulduğunu bilmiyorum. Supra var. Mini G T var. Lacivert araçları ve mavi araçları buraya koydum. Şöyle F F setimiz var. Premium. Şey, Supra var. Yeni aldığımız mükemmel Maybach var. Yani böyle. Burada bir tane değersiz bir set <laughs> var. Yani gerçekten değer, değeri bilinmiyor bence. Gerçekten mükemmel bir set. Yani bu var. McLaren F bir. Çok kötü. Çok iyi. Bence ben bunu ilk gördüğümde bayağı beğenmiştim ama kimse beğenmedi. Maalesef o yüzden tutmadı. Evet. Sonrasında bakın büyük ölç ay sonrasında büyük ölçekli araçlarımız var. Küçük ölçekli araçlarımız var. Bunlar yeni aldığım, bunların hepsi hediye. Ee, şey Aile dostumuzun hediyesi. O da topluyormuş. Daha yeni öğrendim. Ve bana birkaç tane hediye verdi. Bunlar gerçekten efsane ve çok değerli modeller. Ben çok pahalandığı için bırakmıştım fakat onda çok daha iyi modeller varmış. Onlardan da bana seçtirdi. Sonra bir tane Barbie Corvette'imiz var. Bu da amcamın hediyesi. Yine bir yirmi dört bu. Diğer bunlar bir on sekiz gösterdiklerim. Ve sonra bakın buraya Team Transportları koymayı tercih ettim. Ninja Turtles'lar, R L C ve Elite'ler. Bir tane R L C Merso'muz var. Sonra Regular'lar var. Green Knight'lar. Yine yerleştireceğimiz Regular'lar. Arkada Regular'lar ve uzun kartonetler var. Şunu açayım ki görün. Rahat rahat. Evet. Premiumlar. Bu üç efsane premium. Bayılıyorum. Arkada Maybach V on iki motor bir on sekiz aracımız var. Monitörümüz var. Monitörün arkasında ise Bolivar seti var. Yepyeni F F setimiz var. A-, e, İngiltere'den aldığımız Paddington otobüsü var. Paddington ile beraber. Ve sonra Ankara hatırası. <laughs> Bunu da Ankara'dan aldık müzeden. Pullar. Ee, Nike kutusu. Neden bilmiyorum. Hoşuma gidiyor. Böyle tank. Aslında çok güzel bir hediye. Ee, sanırım ya Erzincan'dan ya da Ankara'dan, emin değilim. Askeriyeden geldi. Böyle tırımız, ay, traktörümüz var. Klasik araçlarımız var. Bir tane daha şöyle yeni getirdiğim eve peluş var. Şöyle pijamalar. Bakın burada pijama artı kol saati. <laughs> Sonra midye kabukları, <laughs> Funko Pop kutusu ve birkaç tane kullanmadığım, sergilemediğim regularımız var. Bu kadar. Şu şekilde. Bu arada burada da bu Mountain Drifters'lar, Green Knight ve Ferrari'miz, ilk ve tek Ferrari'miz. Bu şekilde dostlar. Ee, bunların arkasında iki tane modern klasik setinden araç var. Mandalorian setinden üç araç var. <clears throat> Yeni Bolivar seti, yeni F F seti. Şöyle ve Diecast Turkey'den, yani festivalde aldığım hediyelerden bir tanesi.
Bu şekilde dostlar. Burada çok pofuduk, bakın bayağı pofuduk bir koltuk var. Yanında küçük bir sehpa, perde, mezuniyet hatırası ve bitti. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim dostlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Birazcık kısa bir video olmuş olabilir ama canımız sağ olsun. Şimdi en büyük sıkıntı ne biliyor musunuz? Bayağıdır Hot Wheels alamıyorum. Çok pahalandılar. Üstüne hiçbir yere kesinlikle sevkiyat gelmiyor. Ee, yani birazcık bekleyeceksiniz dostlar ama gerçekten benlik bir şey yok. Elimden geldiğince video yapmaya çalışıyorum. Neyi incelesem bilmiyorum. İncelemediğim hiçbir şey kalmadı çünkü her aldığımı inceliyorum. Yani ne videosu yapabilirim yorumlara artık yazın. Hiçbir şekilde içerik önerisi yazmıyorsunuz dostlar. Ee, bir şeyler isteyip isteyip durdunuz veya soruyorsunuz. Birazcık yardım lazım. Ben çünkü sorunuzu her zaman cevaplamaya çalışıyorum. Bu şekilde anlaşmış olalım. Kendinize iyi bakın. Öpüyorum. Videoyu beğenin artık. Bay bay.